Davetsiz Misafir programıyla Azerbaycan Bakü'deyiz. Seyit Bey'le beraberiz. Merhaba Seyit Bey, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun siz.
Bizdeyiz, çok teşekkürler. Bizleri ağırladığınız için de çok teşekkür ederiz ayrıca.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, öncelikle sizleri tanıyalım. Seyit Bey kimdir?
Ben SEYYİD HÜSEYNZADE, on yedi yaşındayım. Müzikle uğraşıyorum, şarkı söylemeyi çok seviyorum.
Çok güzel. Ee, peki sözleri ve besteleri şarkılarınızda sizler mi yazıyorsunuz?
Evet, benim birçok şarkım var, hatta iki yüzden fazla. Bunların hepsini bir yıl içerisinde yazdım. Yani böyle bir anda böyle ben şarkılar yazmaya başladım ve dedim ki işte bu insan hani kendisini buluyor ya olduğu yeri, ait olduğu yeri. İşte ben de kendimi burada daha böyle huzurlu, evet, ve daha güzel ifade edeceğimi düşündüm.
Güzel ifade edebiliyor.
Ve çok güzel şarkılar yazdım bence. iki yüzden fazla şarkım var. Sözü, müziği hepsi kendime ait. İnşallah hepsini dinlerler.
Ee, peki bu şarkılar nerede yayınlanıyor? Yani nereden dinleyebiliriz?
Benim kendi e, hesabım var Spotify'da, sanatçı hesabı. Apple Music, Deezer, tüm platformlarda var. YouTube Müzik'te de var. E, yakında bir klip çıkacak. Hepsini YouTube'dan, Instagram'dan. Hepsi aynı. SEYYİD HÜSEYNZADE. İki tane Y harfi var. Herkes oradan beni izleyebilir.
Peki yeni çıkacak şarkınızdan bahsedelim biraz.
Yeni bir cover şarkım çıktı. Yalnızlık şarkısı. Gülben Ergen şarkısı. Ee, onu tüm platformlarda paylaşıldı.
Çok güzel. Peki sahne alıyor musunuz Seyit Bey?
Sahne daha almıyorum ama bir restoranda, bir, bir mekanda şarkı söylemeyi çok isterim. İnsanlarla iç içe, beraber şarkı söylemeyi gerçekten çok seviyorum ve bunu insanlarla beraber yapmayı istiyorum inşallah. Böyle arkadaşlarımızla beraber, bir akrabalarımızla bir ortam kurmuştum doğum günümde ve bir orkestrayla canlı bir konserim olmuştu.
Umarım bizler de sizleri dinleyebiliriz yakın zamanda canlı olarak.
Beni izleyin, izlemeye devam edin. Sevdiğinize söylemek isteyip de söylemediğiniz şeyleri benim şarkılarımla gönderip söyleyebilirsiniz.
Peki çok teşekkür ederiz tekrar bizleri ağırladığınız için.
Geldiniz.
Hoş bulduk. Sözü bir sonraki başarılı firmaya bırakalım.